Bugün sizlere Logo muhasebe programına XML ile veri aktarımı, Excel'den XML ile veri aktarımı kısmında muhasebe fişlerini nasıl aktarabileceğimizi göstereceğim. Bunun için küçük bir yazılım yaptım. Eğer faydalı olursa ya da çok arzu eden olursa paylaşmayı da düşünüyorum. Evet. Şimdi önce Excel şablonumu göstereyim. Şöyle bir açalım bunu bir. Excel şablonumuz hesap, numara, tarih, açıklama, borç alacak. Bir de burada sign değerimiz var. Burada küçük bir formülümüz var. Eğer bu bundan büyükse değer 0 olsun ya da küçükse 1 olsun gibi. Bunu böyle kullanacağız. Burada metin olarak hücre biçimi metin olarak bırakacağız ve noktalı yazacağız. Kuruşları noktayla. Başka söyleyeceğim burayla ilgili. Şurada da e-defter belge detaylı eğer işlem yapıyorsak buradan da bunu seçeceğiz. E-defterimiz, belge detayımızın ne olduğunu, belgemizin türünün ne olduğunu, belge türü açıklamasını falan buradan seçip buraya da bunları doldurmak gibi bir işlemimiz var burada. Belge yoksa belge yok seçmeniz yeterli. Belge yok seçtikten sonra buraları boş bırakabilirsiniz. Çok önemli değil. Eğer e-defter belge detaylı çalışmıyorsanız, e-defterde tabi değilseniz ya da e-deftere tabi olup da belge detayı yok gireceğiniz bir fişse, KDV mahsup fişleri vesaire falan gibi. Tabii bunu nerede kullanacağız ya da niçin böyle bir şeye gerek var? Ben bunu daha çok işte mali müşavir arkadaşlara faydalı olur düşüncesiyle yaptım. Zaten onlarla paylaşım kısmında o tarafta paylaşacağım. Başka firmalardan ya da başka mükelleflerinizden toplu bir şekilde Excel'de yevmiye defterleri alıyorsunuz. Ya da işte fişleri bir şekilde alıyorsunuz. Onları tekrar kendi sistemlerinize, yani daha doğrusu logo kullanan müşterilerinize tek tek girmek zorunda kalıyorsunuz. Tamam, hesap planları falan logo tarafında aktarılabiliyor ama fişlerin de aktarılabilmesi gerekiyor. Onu nasıl yapacağımızı da yani büyük bir iş yükü aslında. Zaten yeteri kadar iş yükü var mali müşavir arkadaşların. Onlara biraz kolaylık olsun diye düşündüm. Şimdi Bu tarafı böyle. Excel şablonumuz böyle. Buraya aşağı doğru yüzlerce fişi alabilirsiniz. Aynı anda bütün fişleri birebir fiş olarak kaydeder. Şu an toplu olarak yani şöyle bir şey yok. Şurada aşağı doğru 100 tane fişi işte tarihe göre toplayıp tek bir fiş olarak yapsın gibi bir seçeneğimiz henüz yok. Onu da koyacağım ilerleyen zamanlarda ama şu anda yok. Şu anda şu numaraya göre, fiş numarası bu olanlara göre tek bir tane fişin içerisine doldurabiliyoruz. Ha, ne yapabilirsiniz? Tarihleri farklı olmamak koşuluyla aynı tarihte olan fişleri hepsini satır satır işte şöyle yapalım. Mesela şöyle alayım şurayı gibi böyle yapabilirsiniz. Rakamları farklı olabilir tabi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama işte farklı numaraları farklı olup da örneğin gibi. Yani böyle olup da bunları da bu 4. ayın 4'üymüş. Hepsini 4. ayın 4'ünün içerisine atsın seçeneğimiz şu anda aktif değil. Ama ilerleyen zamanda onu da yaparız. Şimdi şunu kaydedeyim. Program henüz exe haline getirmedim ama şöyle bir şunları bir kapatalım. Bir başlat diyelim programı. Şöyle büyütelim. Şimdi burada da o şablonu da resim olarak koydum ki işte nasıl yapmanız gerektiğini Excel'de. Hoş, o Excel dosyasının şablonunu da programın içerisine zaten iliştiriyor olacağım. Burada bizim Logo Object DLL ile bağlanarak direkt XML falan oluşturmadan direkt otomatik olarak atabildiğimiz bir bölüm var. Akabinde bunlar var. Satın alma, sipariş aktarımı vesaire gibi. Bunlar henüz bitmedi. Ama şurada bizim muhasebe aktarımlarında hesap kart aktarımı bu logonun içerisinde de var. Biz de buraya koyduk bunu. Ama muhasebe fiş aktarımı şu anki göstereceğim kısım burası. Bunu tıklıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. Excel dosyamızı. Şuydu bizim Excel dosyamız. Muhasebe fiş aktarımı. Sonra nereye XML oluşturacağımı seçiyorum. Masa üstüne muhasebe fişleri diyelim.
İleri diyelim. Böyle bir dosya oluşturmak istiyor musunuz? Evet dedik. XML oluşturuldu. Şimdi masa üstünü göster diyelim. Buraya muhasebe fişleri XML diye bir dosya oluşturdu. Oluşturduğumuz dosyayı da burada logo programını açıyoruz. Araçlar, veri aktarım içeri, genel muhasebe, hareketler, muhasebe fişleri diyorum. Şuradan seç diyorum. Sonra da başlat diyorum. Sonra da kontrol ediyorum. Doğru aktarmış mı, aktarmamış mı diye. İşlenen iki tane, hatalı 0 diyor. Gidelim kontrol edelim. Şuradan nerede bizim genel muhasebemiz? Arkasından hareketler diyeceğiz. Muhasebe fişleri. Gördüğünüz gibi buraya iki tane 4.4.2019 tarihli muhasebe kayıt işlemleri diye attı. Fişlerini içeriye koydu. Bakın dikkat ederseniz ben sistemdeki fiş numaralarını kullandım. Oradaki Excel'deki numara kısmım benim şu numara kısmım. Şunu yapacaksınız. Gerçekten bu işte yazar kasa ise ya da başka bir şey ise, fatura ise onun numarasını yazarsanız buraya bunu nereye gönderdiğimi de şurada göreceğiz. İçerisine giriyorum. Belge detayı dediğim zaman bakın belge detayına da bunları dolduruyor. Yaptığımız iş bu. 4.4.2019 tarihli muhasebe kayıt işlemleri. Buraya tabi satır açıklamasındaki bilgiden de alabiliriz. Ya da işte şuradaki işte yazar kasa satışları falan gibi bu bilgiyi de alabiliriz. Satır açıklamasına ben satır açıklaması yazdığım için böyle geliyor. Ne yazsaydım onu getirecekti. Olayımız bu. Yaptığımız şey bu. Evet, yani program kabaca bu işe yarıyor. Excel şablonumuz bu şekilde olacak.